Elini tutsam, dünyanın öbür ucuna benimle birlikte gelir misin? Bekle desem, dünyanın bir ucunda beni bekler misin? Denizimde fırtınalar çıktığında limanım olur musun? Karanlık bastırdığında deniz fenerim, hava açınca yıldızlarım olur musun? Bulutlar göğü kapladığında pusulam, mihengim, turnusol kağıdım olur musun? Yüreğimin suyu bulandıkça onudurultacak iksirim, kapılar kapandığında kapım, yollar aşındığı vakit yolum, saklanmak istesem duvarım olur musun? Özgürlüğüm ve mapusanem. Üşürsem evim olur musun? Yorganım, ana kucağım. Çölümde vaha olur musun? Vahamda hurma ağacım. Ümidimi kaybettiğim anda ümidim, neşemi kaybettiğim zamanda da coşkum olur musun? Kalbim işgale uğrarsa rehberim olur musun? Arkadaşım, yoldaşım, sırdaşım, huzurum, cennetim olur musun?